Bismillahirrahmanirrahim. Zamanımızda Muhammedi İslam'ı bozmak isteyenler, yani hadis-i şerifleri reddederek, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı sıradan bir insan kabul ederek, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam düşmanlığı yapanlar, Kur'an dışında vahiy yoktur diye ısrar eder dururlar. Kur'an dışındaki vahye alimlerimiz vahyi gayri metlu demişlerdir. Okunmayan vahiy. Yani namazda kıraat olarak okunmayan vahiy. Bunu zamanımızdaki İslam'ı bozmak isteyenler, altını çizerek söylüyorum, Muhammedi İslam'ı bozmak isteyenler ve sadece Kur'an diyenler bu ikinci vahyi inkar ediyorlar. Yani vahyi gayri metlu yoktur diyorlar. Bir de delil göster filan diyorlar. Çok delil olmakla birlikte ben bir tanesini söyleyeyim. Nisa suresi yüz on üçüncü ayet. Nisa yüz on üç. Estaizu billah ve enzelallahu aleykel kitabe vel hikmete ve allemeke ma lem tekun ta'lem. Ayetin bir kısmı. Manası Allah Teala senin üzerine kitabı ve hikmeti indirdi ve senin daha önce bilmediğin şeyleri öğretti. Kitap Kur'an. Peki hikmet ne? Allah'ın indirdiği hikmet. Dikkat edin, enzele kelimesini Allah Teala hikmet içinde kullanıyor. Yani ayetleri indirdiği gibi hikmeti de indirmiştir. İşte vahyi gayri metlu denilen ve gökten indirildiği söylenen, Allah tarafından indirildiği söylenen ikinci vahiy budur. Sonra Ahzab suresi otuz dördüncü ayet. Bir ayet daha söylüyorum. Bu ayet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın annele, hanımlarına, bizim annelerimize söylüyor. Ayet-i kerime diyor ki: وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَى ف۪ي بُيُوتِكُنَّ. Evlerinizde zikredin, müzakere edin. Min ayatillahi, Allah'ın ayetlerinden kısım kısım zikredin, müzakere edin. Vel hikmeti, hikmeti de zikredin. O zaman hikmet Kur'an ayetlerinden başka bir şey. Ne olabilir? İki ayeti yan yana getirdiğim zaman hikmet de indirilmiştir. Öyleyse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a indirilmiş olan ayetlerin dışında başka vahiylerdir. İşte bu vahiyleri inkar eden bir furya görüyoruz.
O furya İslam'ı bozma furyasıdır. Dolayısıyla Kur'an'dan başka vahiy yoktur deyip duranlar bilsinler ki İslam'ı bozmak için çalışıyorlar. Bunu uyarı olarak söylüyoruz.